RE/MAX Maximum'a güvenen değerli müşterilerimiz, Maximum'dan herkese merhaba. Şu an Başiskele Yuvacık bölgesinde iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında arsadan hisse tapularımızı teslim ettiğimiz Serenity Town projesindeyiz. Projemizi B C Yapı ve RE/MAX Maximum İşbirliği ile sürdürmekteyiz. P, I ve J bloklarımızın son katları çıkmış olup diğer bloklarımızın radye temelleri atılmış bulunmaktadır. Proje teslim hedefimiz iki bin yirmi altı yılı Temmuz ayıdır ve bu doğrultuda kararlılıkla ilerlemeye devam ediyoruz. Fark yaratmak ve değer katmak için çıktığımız bu yolda RE/MAX Maximum ofislerimizle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle.